Protokol üyelerimiz salonumuza teşrif etmişlerdir.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engelliler Daire Başkanlığı Engelsiz Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirdiği etkinlikte yaşlı bireylere 500 adet dijital konuşan tansiyon aleti dağıttı. Başkan Fatma Şahin dağıtım töreninde yaptığı konuşmada yaşlıların toplumun ulu çınarları olduğunu belirterek yaşam tecrübeleri gözlerinden okunan yaşlıların kendileri için çok değerli olduğunu söyledi.
Yazıyor, yazıyor. Şampiyon belediye başkanını yazıyor. Fatma Şahin'i yazıyor.
Bizim için çok önemlisiniz, çok kıymetlisiniz. Haftanız kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Uzun ince bir yoldayız. Aşık Veysel'in söylediği gibi. Gidiyoruz gündüz gece. Gideceğiz gündüz gece. Önemli olan her yaşın güzelliğini yaşamaktır. Her yaş ayrı bir güzeldir. Rabbim o kadar güzel yaratıyor ki insanoğlunu. Genç bilebilse, yaşlı yapabilse diyor ecdat, atalarımız. Öyle bir medeniyetten geliyoruz ki bizim medeniyetimizde annenin babanın eli öpülür ve annen cennet kokusudur. Baba arkamızda dağ gibi çınarımızdır. Siz bizim dünümüz ve bugünümüzsünüz. Bizim köprümüzsünüz. Bizim geleceğimizi bırakacağımız çocuklarımızın eğitmenisiniz. O yüzden bir hayırseverimiz var. Sağ olsun Mehmet abimiz ayarladı. Şu anda onunla bir protokol yapıyoruz. Aile Bakanımız buraya geldiğinde projeyi anlattık. Projenin önemini anlattık. Özellikle şehirlerde yaşlılarımızın bizden beklentilerini ve taleplerini anlattık. Bu merkezin mutlaka hızlı bir şekilde yapılması gerektiğini gördük. Burada tek fiziki tedavi değil, psikolojik tedavi, onların sosyalleşmesi, bir araya gelip muhabbet etmesi, işte biraz önce gördünüz. Birlikte şarkı söylemek, bir saz çalmak, spor yapmak, birlikte oturup muhabbet etmek, bir tiyatro oynamak.